Gün Medya sunar.
Romen Atasözü. Köpekler istedi diye atlar ölmez. Hindistan'da çok ünlü bir ressam varmış. Herkes bu ressamın yaptıklarını kusursuz kabul edecek kadar beğenirmiş. Ve ona bu yüzden renklerin ustası anlamına gelen Ranga Guru derlermiş. Raciçi ise öğrenme aşkıyla yanan bir gençmiş. Yıllarca ustasının eğitimine devam etmiş ve artık o da bir ressam olmuş. Raciçi son resmini yapmış. Ustası Ranga Guru'ya götürüp ondan resmini değerlendirmesini istemiş. Ranga Guru resme bakmış ve şöyle demiş. Sen artık büyük bir ressamsın. Resmini halk değerlendirsin. Bu resmi al, şehrin kalabalık bir meydanına as. Yanına da bir kırmızı kalem ile şu yazıyı bırak. Lütfen beğenmediğiniz yerlere çarpı koyunuz. Raciçi söyleneni yapmış ve birkaç gün sonra resme bakmaya gittiğinde görmüş ki emeğini ve yüreğini ortaya koyarak yaptığı tablo kırmızı çarpılarla doldurulmuş. Buna çok üzülmüş. Tabloyu almış ve hocasına götürmüş. Ranga Guru öğrencisine üzülmemesini söylemiş ve aynı resmi yeniden yapıp yanına da yağlı boya ve fırça ile birlikte şu yazıyı bırakmasını söylemiş. Lütfen beğenmediğiniz yerleri düzeltiniz. Raciçi denileni yapmış. Birkaç gün sonra gittiğinde görmüş ki resmine hiç dokunulmamış. Fırçalar da boyalar da kullanılmamış. Bu duruma çok sevinerek hocasına anlatmış. Ranga Guru şöyle demiş. Sen ilk seferde belki de hayatında hiç resim yapmayan insanlara fırsat verdin ve acımasız eleştirilerle karşılaştın. Bu duruma çok üzüldün. İkinci seferse hataların düzeltilmesini istedin. Oysa kimse konuyu düzeltmeye cesaret bile edemedi. Çarpı koymak, beğenmemek, karalamak kolaydır. İnsanoğlu başkalarında kusur aramada pek aceleci ve pek acımasızdır. Yapıcı olmak, eğitim ve ahlak gerektirir. Devam etmiş Ranga Guru. Sevgili Raciçi, mesleğinde usta olman yetmez. Bilgede olmalısın. Emeğinin karşılığını ne yaptığından haberi olmayan insanlardan alamazsın. Onlara göre senin emeğinin hiçbir değeri yoktur. Sakın emeğini bilmeyenlere, kötü niyetlilere ve ahlak yoksunlarına sunma ve asla bilmeyenle tartışma. Bu hikaye aklıma geldi. Paylaşmak istedim. Neden mi? Aslında nedeni hem çok hem de hiç yok. Gördüğüm, yaşadığım, gözlediğim yanlış ve hatalara, hatta art niyet gördüğüm bazı olay, söylem, eleştiri ve iftiralara artık pek kızmıyorum bile. Ha, yapıcı eleştiri mi? Sonuna kadar varım ve saygıda asla kusur etmem. Eskiden olsa çok dert edinir, dertlenirdim. Galiba Nazım Hikmet'in dediği gibiyim ben de. Dünyayı telaşsız, rahat seyredebiliyorum artık.
Nafile, artık kışkırtmıyor beni düşman. Geçtim putların ormanından baltalayarak. Ne de kolay yıkılıyorlardı. Yeniden vurdum mihenge inandığım şeyleri. Çoğu katkısız çıktı çok şükür. Ne böylesine pırıl pırıl olmuşluğum vardı, ne böylesine hür. İnanın sadece gülüyor, acı acı ve kederle. İnsanlar neden bu kadar kötücül ve art niyetli zihin okuma içindeler ki diye sadece acıyorum. Size de tavsiyem odur ki kötü ve kötülcül eleştirenleri kafaya takarak, dert edinerek ve kızarak enerjinizi boşa sarf etmeyin. Boş verin onları. Önünüze, işlerinize ve hedeflerinize bakın. Niyet hayır, akıbet hayırdır. Kaldırın başınızı. Kalpler Allah'ındır deyip, o nasılsa herkesin niyetini biliyor deyin ve geçin. Merak etmeyin ve düşeceğinizi düşünmeyin. Tıpkı bir Romen atasözünde olduğu gibi, köpekler istedi diye atlar ölmez. Ve hayırlı işlere niyetlendiğinizde karşınıza pek çok muzır maniler çıkabilir. Olsun, siz yine de demoralize olmayın. Gökten ne yağmış ki yer onu götürmesin? Yürüyen atın başına vuranlar dün de vardı, bugün de var ve emin olun yarın da olacaklardır. Ama küheylan yoluna devam etmişti. Ediyor ve edecek de. Kötü niyet ve ön yargılarına hapsolmuş, haset ve paranın esiri olmuşlarla tartışmaya bile girmeyin. Zira dışarıdan gören üçüncü şahıslar aranızdaki farkı göremeyebilirler. Son tahlilde utanan onlar olur ve olacaklardır da. Varsa utanmaları tabii. Kalmamışsa zaten yapacak bir şey hiç yok demektir. Yiğit ölür, şan yürür. Dalda su, damarda kan yürür. İnandığın yolda engel tanıma. İt ürür, kervan yürür. Bir sonraki bir portre yazımızda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun sevgili okurlar.
Gün Medya sundu.